Pelin Hanım, Arcıoğlu şirketiyle başlayalım. Sunumuna geçebilirsiniz.
Bizim hedefimiz iş kadınları. İşten çıktıktan sonra arkadaşlarıyla, eşleriyle sosyalleşen kadınları düşünün. Sabah seçtikleri kıyafetleri akşam yemeğe giderken de, gece kulübüne çıkarken de giymek istiyorlar.
Macit, bunlar güzel.
Bunlar hiçbir şey. Merak etme. Bizimkiler daha iyi.
Bu tasarımları şimdiden mağaza zincirinizde hayal edebiliyorum. Tabii satışlardaki başarıyı da.
Ben bakıp geliyorum.
Kızlar selam. Burada kazandığınızdan daha çok para kazanmak ister misiniz?
Gördüğünüz gibi ceket çıktıktan sonra kıyafet gece dışarıya çıkmaya uygun bir kombine dönüşüyor. Tabii buna benim bizzat kendi tasarımım olan çantalar da eşlik edecek.
Hallettik.
Teşekkür ederim.
Macit Bey, ND grubun sunumuna da başlayabiliriz.
Tabii.
Efendim, mankenler gitmiş. İkisi de gitmiş, yoklar.
Tasarımlarımız genç tasarımcı Neriman Solmaz'a ait. Bilmenizi isterim ki biz bugün size herkesle görmeye alıştığınız ve görmekten sıkıldığınız şeyler sunmayacağız.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum. Kahve almaya gittim. Geldiğimde mankenler gitmişti.
Neriman, ne oldu hayrola?
Mankenler gitmiş.
Aa, nereye gitmişler ya? Manyak mıymış bunlar?
Nereden bileyim Şahika? Gitmişler işte. Allah'ım ben ne yapacağım?
Modellerimizin son hazırlıkları yapılıyor, gelmek üzeredirler.
Daha bekleyecek miyiz?
Macit Bey?
Bir sorun çıktı sanırım. Ben hemen ilgilenip geliyorum. Biz koleksiyonumuzda kadınlarımızı bir kalıba sokmak istemedik. İş kadını, ev kadını, akşam dışarı çıkacak kadın veya evde oturacak kadın diye ayırmadık. Bir kadının içindeki güç ne kadar sonsuzsa, bir annenin, bir eşin, bir kız kardeşin sevgisi ne kadar sonsuzsa, biz de tasarımlarımızda kadının bu sonsuz gücüne dikkat çekmek istedik.
Pelin Hanım. Pelin Hanım.
Bir an heyecandan öleceğim sandım.
Sevgilim, mankenlere ne oldu?
Gitmeleri gerekmiş. Ama başardık.
Senin sayende.